Herkese selamlar dostlar, ben Ceren, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine Sweet Bonanza'dayız. 5000 TL bir kasamız var. Sizlerle birlikte katlamaya çalışacağız. Haydi bakalım şöyle 600'lük bir alımımızı yapalım. Size iyi seyirler, bana bol şanslar. Haydi bakalım. Şöyle bir oyunu yoklayalım. Güzel. Ekranı bak tertemiz yaptı ama çarpanımız yok. Neyse, uzatmamız var en azından. Problem değil. Olmasa da ilk elin günahı olmaz deyip yolumuza bakarız. Nasılsınız bu arada? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız teşekkür ederim. Bana destek olmak için şu an yoruma bol şanslar yazabilir misiniz? Teşekkür ederim. Yani dediğim gibi son 2 ama oyun yiyor yani şu anda. Problem değil. Evet, şöyle 800 binlik alalım ya. Hadi koçum. Hadi yap bakalım. İlk elin günah olmaz dedik de şimdi olur yani. Güzel ekran bu arada. Hadi oğlum bir çarpan daha at. Harika bu arada. Taklamız harika ama daha iyi bir çarpanla daha güzel olabilirdi. Neyse, en azından yani verdiğimizi aldık. Öyle bakalım. <clears throat> Erikler gelir. Gelir gelir. Geldi. Karpuz da süper. Bir de yeşil ver. Morlar da gelir abi. Gelir. Canı sağ olsun. Güzel ekran. Şöyle güzel bir çarpan atsa hiç fena olmaz. D. Son spin. Belki uzatma gelebilir. Ver muzları da. Fena değil ya. 1000'e 2000. Hiç fena değil.
Şöyle bir tık düşürüyorum. Çünkü 1000'e 2000 aldım yani. Biraz yükseğini ödeyince bir tık düşürüp öyle alıyorum ben. Tabii hep yapmıyorum da. Genelde böyle. Erik gelir. Ay elmaya da erik dedim. Haydi bakalım. Mavi. Aa, 50 boşa gitti. Yani 7'ye de 50 çarpan atılmaz be. Neyse şu an yine bir zararımız yok. 800'e 856 uzatmamız da var. Hadi oğlum. Güzel olabilir bu ekran. Güzel olabilir. Çarpan yok ama boşa gitti. Bu olayı sevmiyorum işte. Elma. Son spin. Hadi ulan. Yine bir zararımız yok dediğim gibi. Ama şöyle bir tık yükseltelim artık. 2000'lik yapıştıralım. Bu arada dostlar kanalıma destek olursanız bir abonelik alırım yani. Abone olun. Videolarımı beğenin. Daha ne isteyeyim? Destek olmak bedava. Yani 2000'e de 7 bu arada. <clears throat> 2000'e 200 bir de 200. 2000'e 200 yani. Hiç adil değil. Evet, şöyle dörtlük alacağız mecbur. Eşek değilse 4000'e de 200 ödemez ya. Hadi bak çok boş geçti. Kalbim çarpıyor şu anda. <laughs> Son 5. Hadi oğlum. Verdin. Erikleri de ver. Hadi. Harika. En azından uzatmamız var. Bir de güzel bir çarpanla yapıştırsa şuraya. Hadi oğlum. Neyse yine fena değil. Yine fena değil.
Hadi abi lütfen. Şöyle bir yükselişe geçelim artık yani. Hani 3-4 3-4 gidip durmayalım. Güzel. Muzlar da gelir. Yeşil de geldi. Yani yine çarpanımız az ama olsun. Problem değil. En azından şu anlık 7000 cepte. Yükselişe de geçebiliriz. Güzel. Son 3. Son 2. Son 1. Ve son. Hadi abi. Neyse ya, problem değil. Şurada almışız zaten, 9000'imiz var. Ne yapalım? 9'luk yokmuş. 8'lik aldık. Aldık valla. Bazen çılgınlık iyidir. Daha 8 spinimiz var ya. Ben düşüreceğini sanmıyorum. Düşürmez. Güzel. Bak taklamız güzel. Çarpanımız da fena değil. Hiç fena değil. 12.000 lira. Temizinden. Güzel oldu bu. Morlar da gelir. Gelmedi. Güzel abi. Şu anda 16.000'imiz var. Biraz daha yükselirsek çok iyi olur. Son 2. Son 2. 1. Hadi. Güzel maviler. Hadi. Ulan bir çarpan daha ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Yani şöyle onluk yapıştıralım ya. Umarım bu son alımım olur ve şöyle bir güzel bir yükselişe geçirir yani bizi. Bunu umut ediyorum. Taklamız güzel bu arada ama 3 çarpan yakışmadı buna. Yakışmadı yani.
Hadi oğlum son 6. Güzel. Üzüm de geldi. Mavi gelebilirdi. Maviler geldi. Hadi abi lütfen. Biraz açalım buraya ya. Durduruyor kendini. Son 3. Güzel. Maviler de geldi. Hadi muzlarda. Ulan bir de şöyle fena değil bu arada. Çarpanımız da fena değil. Güzel abi. Buradan da 8000'i yapıştırdık. Harikasın. Öyle kademe kademe çıkıyoruz. Son 2 spinimiz kaldı. Bir uzatma yakışır buraya. Yakışır. Güzel. Güzel abi. Güzel. Lütfen adam akıllı bir çarpan at. Lütfen. Bir tane yeşil de geldi. Hadi. At abi. At ya. Bir tane daha atsaydın. Neyse yine fena değil. Yine fena değil. Vallahi. Hadi biraz daha. Lütfen. Lütfen biraz daha. Güzel arkadaşlar. Güzel katlama oldu. Kasamız 32.000'e kadar çıktı. Burada kalalım. Oynadığım güvenilir siteleri ve Telegram adresimi yoruma bırakıyorum. Videoyu beğenip bana destek olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.